Hafta sonu programımızdan herkese merhabalar değerli takipçilerimiz. Bu haftaki programımızın konuğu olan Derya Ömer'le birlikteyiz. Tabi Derya'yı ses sanatçısından, yarışmalardan, aynı zamanda YouTuber üzerinden videolarından tanıdık. Aynı zamanda kendisi yazarlık da yapıyor, hem de eğitmenci. Peki gelin hep birlikte öğrenelim Derya Ömer kimdir, nedir? Hep birlikte öğrenelim. Derya'cığım hoş geldin öncelikle.
Hoş buldum. Adım Deryah Ömer. Aslen Kerküklüyüm. Bursa Uludağ Üniversitesi'nde Türk Dili ve Edebiyatı bölümünde yüksek lisans yapıyorum. Tez aşamasındayım. Ve hobilerim de kitap okumağı, yazmağı severim. Şarkıya ilgim vardı. Hobi olarak yapırdım. Sonra işte yarışmaya katıldım. Yani birçok hobim vardı ama en çok bunlardı.
En çok bunlar. Peki Derya nasılsın? Bak bunu gerçekten içtenliğimle soruyorum.
Gayet iyiyim. Çünkü yani böyle bir yarışma oldu Kerkük'te. Tek kadın sanat yarışmacı olarak katıldım. Çünkü 50 yıldır jürilerin de dediği gibi 50 yıldır kadın sanatçımız yoktu. Türkmen kadın sanatçımız yok idi. Ben yarışmaya katıldım. En azından ön yargıları kırmaya çalıştım.
Peki sence bir yerlere ulaştığı zannetsen ya da özellikle Türkmen genç kızlarımıza, genç kadınlarımıza sence örnek olduğu düşünsen, özellikle mesela her alanda kendini yetenekli hisseden genç kızlarımız vardı. Ama toplumumuzun biraz baskınlığı olduğu için yani biraz yorumlar olsun, biraz kırıcı yorumlar da vardı genelde. Hani açık konuşma gerekirse. Yani bunlara rağmen sen kadınlarımıza ve kızlarımıza bir mesaj gönderdiği düşünsen.
Tabii ki bu yarışmaya katıldım. Yani birkaç turdan ilerleme kaydettik. Yani son 10 yıldız zaten dikkat ettiyseniz Yıldızımız Sen Ol programının 10 yıldızı var idi.
Aynen.
O 10 yıldızdan birini zaten oldum. Ondan sonraki programlara da kaldım. 6 kişi arasından elendim. Tabii ki de orada elenmeğimin de yani bir sebebi var idi. Kendim şarkı sözünü unuttum. Yani olabilir bu hayatta hiçbir insan mükemmel değil ama her başarısızlıktan sonra bir başarı gelir.
Yani sence sen şarkı sözlerini unuttu diye mi mesela kaybetti yoksa bazı nedenlerden dolayı mı? Ya da SMS'in azlığından mı?
Aslında SMS desteği var idi. Belki de son turda yani ben destekleyenler de zannettiler ki yani SMS desteği vardı. Belki de yani çok fazla üstüne gitmediler ama ben tamamen benim şarkı sözü unutmağıma bağlarım bunu.
Yani insanlık haliydi ama buna rağmen, elenməyimə rağmen gene de güzel dönüşler aldım. Herkes hele hemen dediler devam et. Yani bu mənim üçün daha kıymetlidir. Ben insanların gönlünü kazandım.
Aynen.
Bir de mənə sormuş idi, sence kadınlara yani örnek olsan, bizim toplumda kesinlikle yani meyveli ağacı taşlarlar.
İlla ki.
Yani kesinlikle ben de indi hak verirəm. Yani ne için bir kadın yetenekli olanda bir adım atmır? Çünkü yani çok güzel yorumlar alam ama bazı yorumlar var. Yani hakikaten gereksiz eleştiridir. Yapıcı eleştiri var, gereksiz eleştiri var. Bazı eleştiriler var, ben de katılıram. Çünkü zevkler, renkler tartışılmaz.
Aynen doğru.
Yani var belki sanatçıdır, ses çok güzeldi ama ben onu beğenmirəm. Bu onun kötü olduğu anlamına gelmir. Onda yetenek var ama mənə hitap etmir. Ama ben olmaz gedim ona yorum yazım. Ha belki hoşlanmısan deyəsən, valla sənin eğitimə ehtiyacı var. Evet tabii ki ben özüm deyirəm, ses eğitimine ihtiyacım var. Mən də yarışmada çıxanda yani demədim mən mükəmmələm.
Dört dörtlük zaten hiçbir insan yoktu.
Bunu iddia etmədim mən də. Mən də zaten dedim ki, eğitimə ehtiyacım var, öyrənməyə gəldim. Və bu yarışmada da en azından sona kaldım. Yani rakiplerim de güçlüydüler.
Aynen doğru.
Ve
Peki Derya kazansaydı bu ses yarışmasını birincilikle getirseydi, hedefi neydi? Ne yapmak istirdi? Şarkıları harda söylemek istirdi? Ondan da ayrı kendi beste kendi yazabilerdi kazansaydı.
Yani doğrusu yarışmaya katılmağım çok ani oldu. Çünkü ben eğitim hayatıma devam edirəm. Məni danışmanım da destekledi. Nesrin Karaca'ya buradan da sevgi saygılarımı gönderirəm. Kendisi de məni destekledi. Teşekkür edirəm. Mənə türküler önerdi. Zaten kendileri de Kerkük türkülerimizi dinlir. Ve benimle ilgilendi. Hem tez aşamasında hem de gerekse de yazarlık serüvenimde ve şarkı yarışmasını da duyanda destekledi məni. Ama ben kurmamıştım. Birinci olsam belə edim, yoksa belə edim. Yani açık konuşmak gerekirse bir hedefim yok idi. Çünkü çok ani oldu. Bir de ben şarkıyı hobi olarak yapırdım. Ama hedefim Türkmen kadınlarının yetenekleriyle öne çıxmaqlarıydı.
Çekinmeden, toplumun bu negatif enerjileri olsun, yorumlar olsun düşünmeden. Zaten insan bir şey yapmak isterse elbette ki zorluklardan geçer. Elbette ki kolay hiçbir şeye ulaşılmaz. Yorulasan sonra o şeyin necə der meyvəsini yesen. Yani sen diyen kazansaydı, tabii akılda yok idi, aniden oldu bu şeyler. Kazansaydı, şarkıları nerede söylerdi?
Yani ben doğrusu kazanmadan bir sürü teklif de aldım. Çok şükür teşekkür edirəm buradan. Gerçekten mənə güvənib məni hələ destekleyenlere hem hayat yolculuğumda desteklediler hem de yarışmada da desteklediler. Ve birkaç güzel teklif de aldım. Belki ileride güzel projelerden karşınıza tekrar çıxabilirim.
Yani şarkı hayatına devam edeceksin diye. Yani şarkı yarışması bitti diye hani hayatındaki şarkını durdurmusan diye anlarım özünü.
Aynen. Bu bitmedi. Bundan emin olabilirsiniz.
Peki bunları nerede demek istiyorsun şarkıları o?
Yani açıkçası birkaç teklif geldi ama biraz da oturup ben de bunları düşünmem gerekir. Çok ani oldu yani eğitim hayatımdan yarışmaya. Bizden yani YouTube kanalım var, dergilere yazı yazdıram yani.
Aynen aynen.
Bir işi yapmadan önce düşünmem çok iyi olur.
Peki bir soru sorup senden, hani sen YouTuber'san zaten insanların da çoxu %80'i sen bu şekilde tanırlar. İçerikleri vardı, bir YouTube kanalı vardı. Orada güzel içerikler paylaşsan verimli de aynı zamanda. Hani gezdiği o alanlar vlog yapsan falan filan. Peki sence o orada kaptığı o şöhret daha fazlaydı yoksa ses yarışmasına katıldığı şöhret daha fazlaydı? Hangisinde Derya daha da ünlü oldu?
Yani şöyle diyebilirim, tabii ki de Kerkük'te yani öz yerimden, yaşadığım yerden insanların daha çok ilgisi oldu. Ama onun dışında ben eğitim programlarına çok katıldım ve bu katıldığım eğitim programlarından da yabancı arkadaşlarım oldu. Yani benim açıkçası bazen Türkçe konuşuram, o arkadaşlarım da beni anlasın diye. Zaten pek bir farkı yoktu yani bazen belki insanlar zannederseler farkı yoktu bence. Ve yani yabancı arkadaşlarım oldu ki o yurt dışından da ben SMS desteği aldım. O yüzden yarışmada ben elenenden o gönülleri kazanmağım benim için daha kıymetlidir.
Yani ses yarışmasından diyelim daha fazla şöhret kazandı kendi YouTube hesabından. Değil mi?
Öyle diyebiliriz. Yani açıkçası yarışma süresi de çok uzun değil.
Kısa bir süreydi ama bomba bir süreydi diyelim.
Yani etkisi oldu bence.
Peki Derya, senden şimdi bazı sorular soracağım. Yani bana direkt akıldan geçen cevaplar sor. Yani tüm içtenliğinden cevapları. Mesela bir Derya düşünelim. Derya öfkelendiğinde ne yapar?
Açıkçası ben sinirlendiğimde o an yani insan sinirliyken ağzına gelen dese sonradan pişman olabilir. Geri çekilirim.
Aynen.
Yani eğer haksızlığa uğramışsam konuşarım. Hakkımı savunmam. Ama yine de kibar bir dilden. Çünkü yani okullarda da özür bilsen.
Yani öfkeyi bastırabilsen diyelim.
Evet. Yani çok da
Peki Derya mutsuzken ne eder? Nece bir tepki verir?
mutsuzken şarkı dinlerim. Ya da Ya da namaz kılam, Dua ederim.
Ne güzel.
Yani ikisinden biri. Ya da dizi izlerim. Ama öfkeliyken genelde geri çekilem. Yani o insanın öfkelendiğimi anlayıp telafi edirse zaten belki hayatımda kalar. Ama telafi etmirse de yani o insan daha biter bence.
Peki Derya dertliyken direkt derdi o anneyle, aileyle yoksa direkt arkadaşlarla paylaşsan yoksa kendi içinde mi halletsen her şeyi?
Yazı yazarım.
Yazarak.
Özellikle evet, yani hayattan aldığım dersleri genelde yazmayı severim. Ya da dediğim kimi namaz kılam, orada anladarım kendi iç sesimi. Annemle de paylaştıklarım oldu.
Peki birine karşı nefret duyursa?
Muhatap olmam. Yani o sanki yoktu orada.
Direkt
Ya edebilmem muhatap olum. Hani nefret duyursam birine edebilmem o insanla muhatap olum. Uzaklaşarım.
Peki Derya en son ha zaman yığladı?
En son tezim için yığladım.
Neden peki?
Yani o süreç çok uzun bir süreç oldu. Sonuçta tezim ağır bir tez konusu seçtim. Ve baktım yani he yazdırım he bitmiri. Bazen aksilikler olurdu. Ama yani yığlamağım da iyi oldu. Sonuçta şu an tezim neredeyse bitti.
Zaten her tez süreci sancılı bir dönem. Yani insanlar o an psikolojik olarak gerçekten bozuyor ki bizler de bunu yaşadık.
Evet.
Peki Derya yazar diye de bildik seni. Derya şimdiye kadar neler yazdı? Hangi dergiler içinde neler yazdı ve hangi konulara özellikle değindi yazdıkları da?
Evet, birkaç dergide yazılarım oldu. Kardeşlik Dergisi, Cambala Dergisi, birkaç dergiler oldu. Şu an aklıma gelenleri saydım.
Peki hangi konu başlığına dikkat etti o yazdıkları da?
Yani yazdığım türlerde özellikle deneme türü, hikaye, şiir. İlk hikayeden başladım ama denemelerde hissederim daha iyi ifade edebilirim özümü ve yani belli bir deneyimim olduktan sonra yazarım yani. En çok ele aldığım başlıklar genelde kişisel gelişim hakkında oldu.
Zaten sordum Derya mutsuz olduğunda ne eder diye, dedi o yazar. Yani yazdıklarından biz anlayabiliriz Derya'nın mutsuzluğunu, oradan çözebiliriz. Okuduğumuz anda.
Yani Mutlu anlarımı da yazdıram, mutsuz anımı da yazmakta çok yani özümü gerçekten tam bir o kalem benim dostum oldu adeta.
Ne güzel. Peki Derya necə bir ailədə böyük oldu? Sakin bir ailə yoxsa disiplinli, yoxsa bağ kopuk bir ailə mi?
Aslında ailemle hep iç içeyik. Yani mesela oturuq, qalxarıq, yani ihmal edildiyimi hiç düşünmürəm.
Umarım bütün aileler belə olur. Yani daima məni desteklediler. Yok bəs bir tərəfdən, yani aile ailecek. Və mən də hər zaman birbirimize destek oluruq. Yani aile deyince zaten bağ olur. Yani şu an klişeleşmiş sözlerden ziyade herkes diğer aile öyledir, böyledir. Hiç belə değil ki, ben tamamen ailemde gördüğümü demek istedim.
Yani bu başarının yani %90'ında aile borçlu sana. Hani seni destekliler, yardımcı olur, gerekse psikolojik anlamda da. Bu önemli bir şey çünkü.
Kesinlikle ve maddi manevi her anlamda.
Peki Derya, sen bu şarkı yarışmasına katıldığında o şarkılar söyledi. Özellikle Türkmence olsun, Türkçe olsun. Bir kere aslında Aslı Güngör'ün bir şarkısını demiş idi. Peki onun sende bir hikayesi vardı. Sadece o değil. Diğer şarkıların hikayesi var idi. Sende mesela onları demek o da illaki bir sebep vardı ya da bir anısı vardı.
Evet, Telafer türkülerinin bir hikayesi vardı. Dediğim gibi ben yazılar yazdıram. Kendi yörelerimiz gerek Altınköprü, Duzhurmatı, yani başka yerler de olsun. Kerkük, daha saymadığım başka yerlerde. Bu yerlerimizi ben insanlara da tanıtmak isterim. Yani okudum bitmedi, yazdım bitmedi. O kişisel gelişim yazılarım dışında da bu şekilde de yazdıram. Sıra Telafer'e gelende, yani bilirsiniz Telafer'in yaşadıkları kolay değil. Zaten biz yaşadıklarımız başka şeyler de var ama nedense yani yazabilmedim Telafer hakkında. Demek ki türkülerini seslendirmek kısmet oldu. Ki bunu da yaptım. Belki de o görevimi yerine getirdim. Umarım da beğenildi.
Peki şimdi hani yarışmada dediği şarkılar haricinde şimdi senden bir kuple şarkı istesek diyebilirsen bizim için. Sen izleyenler için daha doğrusu.
Yani hazırlamamıştım ama
işte aniden içinden gelen bir şarkıyı.
çok ani Oldu.
Hani kulaklarımızın pası da silinsin.
Gül açar bülbül öter ilk dediğim çok beğenilmişti. Hatta yani sosyal medyada neredeyse partladı diyebilirim.
Peki şimdi bizim için o gül açarı desek.
Dünən de yarışma var idi bilirsiniz. Yani sesim yorgundu ama umarım beğenərsiniz.
Tabii ki de.
Gül açar bülbül öter Musul bağında, Telaferimiz narı yar dudağında. Musul'da dayanmadım, sabrım tükendi. Ha buldum kondu gönül yar kucağında. Nece endi, nece kondu bilmedim. Yar yanağı gonca güldür dermedim.
Ağzına sağlık. Gerçekten çok güzel dedi özünü. Peki Derya, sen harda ilk anda hissettin ki səsin müsaitdir bir şarkı deməyə?
Teşekkür ederim.
İlk nerede keşfettin o səsi?
Yani küçük yaşlardan hep diyerdim. Özüm de yani diyendem bazen sesime bazı şarkıları yakıştırmazdım. Bəzində de bakardım yani mənə iyi geldi. Ama bir uygulama var idi 2018'den, yani o tarihlerde öncesinde. O uygulamada ben şarkılar diyerdim. Bakardım insanlar düet yapardı. İyi bir ilgi gördü. Sonra bir gün eğitim programına katılmıştım. Kapanışında Yusuf Güney sahnedeydi ve ben ön sıradan eşlik edirdim. Sonra dedi bir sesi güzel olan var ise yani desin. Arkadaşım da hemen işaret etti. Musullu bir arkadaşım, unutmuram. Sonra mikrofonu uzadanda daha dedi ne olsun? Ben de Gesi Bağları dedim.
Ne güzel.
O an baktım düet yaptık. O zamandan orada bir sürü yabancı, başka ülkelerden gelen yabancı arkadaşlar var idi. Ve çıkışta hepsini ben tebrik edip çok güzel dönüşler aldım. Yani o zamandan beri
fark ettim ki sesi güzeldi, desteklene. Peki Derya, buradan gençlerimize ne gibi bir çağrıda bulunabilsen?
Yani bence gerçekten yetenekli olduğunuz konularda üzerine gidin. Tamam, ben hak veririm. İndiye kadar ben bu zamana kadar YouTube kanalı açtım. Tabii ki yine eleştiriler aldım. Ama ailem ben desteklediği için yine devam ettim. Ve bu şarkı yarışmasında baya bir çok destek gördüm ama tepkiler de fazlaydı. Hatta bir ara da hak verdim gençlerimize, niye bu kadar arka planda dururlar? Bence bir toplum olarak yükselmemizi istirsek birbirimizi destekleyelim. Birine çamur atan davuz öz elimizle kirlenir. İlk başta bunu unutmayın. Umarım herkes yetenekli olduğu konularda gelişer. Ben arkadaşımı destekledikçe kendim de gelişerim. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Buradan da aileme sevgi saygılarımı gönderirim. Sizlere de çok teşekkür ederim ekip olarak.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ ol. Ağzına sağlık tabii. Mesajı da ben de aynı şekilde sana da hemfikirəm. Gerçekten çok teşekkür ederiz. Bizleri kırmadığı, geldiği için de inşallah hayatı boyunca sana başarılar dileriz. Daha üstün, daim güzel işlere imza atmağı dileriz. Efendim, bir güzel bölümümüzün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Önümüzdeki haftalarda yepyeni bölümle ve yepyeni sürpriz konuğumuzla sizi tekrardan olmak ümidiyle esen kalın.